Siz Esra Hanımefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Ali Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Ali Beyefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Esra Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Değerli şahitlerimiz Beyza Hanımefendi ve Hüseyin Beyefendi, çiftimizin beyanlarını duydunuz, şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Ediyoruz.
Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Siz Kübra Hanımefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Kemalcan Beyefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Kemalcan Beyefendi, hiçbir baskı altında kalmadan özgür iradeniz ve kendi arzunuzla yanınızda bulunan Kübra Hanımefendi ile evlenmeyi kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok kıymetli Gül ve Kayalı ailelerinin akrabaları, sevenleri, dostları, Merve Gül ile Ramazan Kayalı'nın nikah törenlerine hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Sevgili Merve Gül, kendi rızan ile yanında bulunan Ramazan Kayalı ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, sevgili Ramazan Kayalı aynı şekilde kendi rızan ile yanında bulunan Merve Gül ile evlenmeyi kabul ediyor musun? Mikrofona gerek yok diyor, bağırma bana.
Evet başkanım.
<laughs> Güzel, dersi, dersini almış. Gayet güzel. Sevgili Mustafa Gül ve sevgili Kazım Kayalı. Sizler de gençleri duydunuz, evlilik beyanlarına şahit oldunuz mu, şahitlik eder misiniz? Medeni kanun bana vermiş olduğu yetkiyle Kocasinan Belediye Başkanı olarak ben de Merve ile Ramazan'ı karı koca ilan ediyorum. Allah mesut bahtiyar etsin. Evet, Allah hayırlı mübarek etsin. Bir de gençler için hediyemiz, birliğimiz, bağımsızlığımızın sembolü Türk bayrağımız, başı kitabımız Kur'an-ı Kerim, aile ilmihalimizle birlikte bir de fincan seti hediye ediyoruz. İyi günlerde kullanınız. Allah hayırlı mübarek etsin. Darısı bekarların başına olsun inşallah. Sevgili Zekiye Karataş, kendi rızan ile yanında bulunan İsmail Çağatay Erdoğan ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
İsmail Çağatay Erdoğan, aynı şekilde sen de kendi rızanla yanında bulunan Zekiye Karataş ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sevgili Reyhane Doğan, kendi rızan ile yanında bulunan Faruk Gümüş ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Sevgili Faruk Gümüş, aynı şekilde sen de kendi rızan ile yanında bulunan Reyhane Doğan ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet. dört dört iki bin yirmi dört e, yeni evlenecek çiftlerimizin unutamayacağı bir tarih olarak özellikle istedikleri e, yoğun bir gündeyiz. Bugün yirmi dört tane çiftimizin nikahını kıyacağız. Çiftlerimizin mutluluklarına e, biz de şahitlik ediyoruz. E, tabii ki diğer günlere göre daha yoğun bir gün. E, bugün yirmi dört çiftimizi nikahını, nikah akitlerini gerçekleştireceğiz salonumuzda. E, normalde her yarım saatte bir nikah aldığımız halde şu anda her on beş dakikada bir nikah almaya başladık.
Çok mutluyuz. Teşekkür ederiz bu mutlu günümüzde yanımızda olduğunuz için.
Düğün günümüzde olacaktı. Sonra böyle bir şey oldu. Dört dört yapalım dedik sonra. Bu şekilde oldu yani.
Tarihten dolayı, unutmamasından dolayı tabii mutluyuz. Bakalım ilerleyen zamanlarda göreceğiz unutuyor mu?
Erkeklerin genelde hafıza tarihi, tarih hafızası pek iyi olmadığı için unutulması en düşük ihtimal olan buydu. Bu tarihi seçtim.
Bu tarihi seçme amacı kendisi seçti zaten. Hem özel bir tarih olsun hem de e, unutulmasın anısına böyle bir tarih seçildi.
Mutluyuz tabii. İlk oğlumuz daha, ilk evli, evlendirdiğimiz. Onun için mutluyuz yani.
Mutluyum ve heyecanlıyım. Tarihi tarih. Çok güzel.
Valla huzurluyum, mutluyum çok şükür. Elhamdülillah sağ selamet. Allah'ım huzur, mutluluk versin.
Mutluyuz. Oğlumuza da kızımıza da mutluluklar dileriz. Allah mesut bahtiyar etsin.